Havvanur ve Murat çifti boşanma krizinde. Aileler arasında gerginlik tırmanıyor. Ünlü çift Havvanur ve Murat'ın evliliğinde sular bir türlü durulmuyor. Geçtiğimiz günlerde Murat'ın boşanmak istediği haberleri yayılmış, bunun üzerine Havvanur da boşanma kararını almıştı. Ancak tam da işler netlik kazanmışken Murat sürpriz bir şekilde boşanmıyorum diyerek geri adım attı. Bu karar Havvanur'un ailesiyle Murat arasında gerginliğe yol açtı. Özellikle Havvanur'un babasının boşanacaksın diye sert bir çıkış yaptığı, Murat'ın da bu sözlere sinirlenerek Havvanur'un babasına küfür ettiği iddia ediliyor. İki aile arasındaki gerginlik hızla tırmanırken Havvanur'un nasıl bir yol izleyeceği ve çiftin evliliğinde nasıl bir sonuç çıkacağı merak konusu oldu. Bu olaylar çiftin ayrılık sürecini daha da karmaşık hale getirdi. Gözler şimdi ailelerin atacağı adımlarda.